Arkadaşlar olamaz. Evime adam bastı. Bekleyin, rol play. Ben kayın. Selam, ben Adal ve seni Minecraft'ta yenmeye geldim. Şimdi diğeri lan Mehmet. Aa, sen kimsin lan? Bunun bak seni keserim keserim. O, o pipini keserim. Dostum bunlara gerek yok. Seni Minecraft'ta edeceğim zaten. Mehmet. Ya Allah. Bismillah. Böyle bununla durdurabileceğini mi sandın küçük adam? Bunun tadına bak. Bak kardeş. Oğlum beni burada mı durduracaktı? Karton adam gücümü açıyorum. Ben karton sikibidi. Hayırdır? Demek ki bana sıktın ha? Karton. Karton. Ben kayınbabamı... Lan Mükremin ne alaka? Ben kayınbabamı yemek götürüp geliyorum. Ben... Adam beni... Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Ne diyor? Ben kayın. Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Aa ben senin bunu için vermedim. Evet. Aa, ışınlanıyor. Ben kayın. Işınlandı arkadaşlar Mükremin. Şimdi kim olsak?
İşte bu be, işte bu. Ya, ya, ya.
Ben. Oğlum bu ne alaka? Bakacağım bir. Bu ne alaka oğlum?
Ya, hayırdır lan? İşte bu be.
Hoparlör niye almadı? Hoparlör almadı. Lan test hoparlör. Allah belasını versin. Hoparlör almadı. Ya. Param bitti abi. Param yoktu. Ya. Ben sınıfın sessiz çocuğu. Geri geldi. Ananı avradını üstüme. Neydi lan? Üstüme sercanım. Lan sen Patika abi senin alaka. Bunu istediğim bu. Oğlum sen Patika abi ne diyorsun lan? Ne bakın lan? Abi. Abi. İzleyin. Abi. Wow, şu bıçağı. Senin ne oldu lan? Elini yapırdın da. Bakayım. Recep İvedik roleplay. Ne yapıyorsun oğlum? Recep abi ne yapıyorsun? Var mısın? Bölüm bit. Recep İvedik öldürdü mü? Allah buraya. Reklamlar.